Ders bilgi sistemi üzerinden online bir sınava girebilmek için sınava gireceğiniz dersin detayına girdikten sonra sınavın eklendiği haftadan sınava ulaşabilirsiniz. Sınava giriş yapabilmek için ilgili linke tıklayınız. Sınav giriş ekranında dersin hocası tarafından kural yazılmış ise üst alanda görüntülenecektir. Ayrıca sınavın başlangıç saatini ve bitiş saatini görüntüleyebilirsiniz. Sınavı başlattığınız anda kaç dakikanız olduğunu zaman sınırı seçeneğinden görebilirsiniz. Bu sayede sınav başlangıç ve bitiş saatleri arasında sınava girebilir, sınavınızı başlattıktan sonra geçecek dakikayı görüntüleyebilirsiniz. Sınav başlama saati geldikten sonra sınavı şimdi uygula butonuna tıklayarak sınavı başlatabilirsiniz. İnternet ayarlarınızı, tarayıcı ayarlarınızı kontrol ettikten sonra bu işlemi yapabilirsiniz. Bu aşamada bilgisayar ve mobil cihazlarda Chrome tarayıcısını kullanmanız sağlıklı bir şekilde sınavı tamamlamanıza yardımcı olacaktır. Tüm ayarlamaları yaptıktan sonra sınava hazırsanız sınavı şimdi uygula butonuna tıklayınız. Gerekli uyarıları okuduktan sonra uygulamayı başlat butonuna tıklayınız. Sınavınız başlamıştır. Sol alt bölümden kalan süre görüntülenecektir. İlgili süre içerisinde sınavınızı tamamlamanız gerekmektedir. Sınavda kaç soru olduğu profil resminizden ya da uygulamayı bitir linkinin üst alanından görebilirsiniz. Eğer hocanız sorular arası geçişi engellemiş ise boş bıraktığınız ve cevapladığınız soruya tekrar dönemezsiniz. Bunun için ilgili sınav kartlarına tıklayarak eğer geçiş yapabiliyorsanız sorular arası serbest gezinti olduğu, eğer geçiş yapamıyorsanız sadece soru birde kalıyor ise sorular arası geçiş yapamayacağınız anlamına gelir. Eğer serbest gezinti yapamıyorsanız çözdüğünüz ya da boş bıraktığınız soruya dönemeyeceksiniz. Bu nedenle soruları bu doğrultuda çözebilirsiniz. Bunları dikkat ettikten sonra soruları cevaplamaya başlayabiliriz. Eğer eşleştirme bir sorusu çözüyorsanız ilgili seçeneğin karşılığında açılır listeyi açmak için ok ikonuna tıklayınız. Uygun seçeneği seçiniz. Aynı işlemleri diğerleri için de yapınız. Tüm işlemleri yaptıktan sonra doğruluğundan eminseniz sonraki soruya geçebilirsiniz. Cevapladığınız sorular cevap kaydedildi olarak görüntülenecektir. Sürükle bırak sorusunu çözebilmek için doğru cevapları ilgili alanlara sürükleyip bırakabilirsiniz. Bunun için mouse'un sol tuşuna basılı tutup ilgili alana sürüklemeniz yeterli olacaktır.
Sonraki sayfa butonuna tıklayarak soruyu geçebilirsiniz. Çoktan seçmeli sorularda doğru seçeneği seçebilir ve sonraki sayfa butonuna tıklayabilirsiniz. Kısa yanıtlı sorularda ise cevabınızı yanıt alanına yazıp sonraki sayfa butonuna tıklayınız. Burada dikkat edilmesi gereken husus, eğer birim ifadeleri varsa bunların yazılmaması gerekmektedir. Bunlara dikkat ettikten sonra sonraki sayfa butonuna tıklayınız. Doğru yanlış sorularında cevap doğru ise doğru, yanlış ise yanlış seçeneğini seçip sonraki sayfa butonuna tıklayabilirsiniz. Eğer sesli ya da videolu bir cevap isteniyorsa sesli cevap verebilmek için mikrofon ikonu, videolu cevap verebilmek için video ikonu kullanılabilir. Sesli bir cevap verebilmek için mikrofon ikonuna tıklayınız. Gelen ekranda ses kaydını başlatmak için bir buton görebileceksiniz. Ses kaydını başlatmak için ilgili butona tıklayınız. Ses kaydı başlamıştır. Bu aşamada eğer tarayıcınızın ses kaydı izni istenirse sol üst panelden izin ver butonuna tıklamanız yeterli olacaktır. Ses kaydı tamamlandıktan sonra stop diyerek ses kaydını durdurabilirsiniz. Oynatma ikonundan ses kaydınızı dinleyebilir. Düzeltilmesi gereken bir alan varsa tekrar kayıt için birinci butona, eğer ses kaydı başarılı bir şekilde tamamlandıysa mavi butona tıklayarak ses kaydını tamamlayabilirsiniz. İlgili yükleme tamamlandıktan sonra ses kaydınızı tekrar ön izleme yapabilirsiniz. Aynı işlemi videolu bir cevap gönderecekseniz video ikonundan da yapabilirsiniz. Cevabınızı ekledikten sonra sonraki sayfa diyerek diğer soruya geçebilirsiniz. Eğer fotoğraf yüklemeniz gereken bir soru varsa fotoğrafını çekip sisteme yükleme yapabilirsiniz. Bunun için dosya yükleme ekranını kullanabilirsiniz. Soruların cevaplarını yazdıktan sonra fotoğrafını çekip bilgisayardan sürükle bırak mantığıyla ilgili alana sürükle bırak yapabilirsiniz. Ayrıca dosya ekle butonundan da ekleme yapabilirsiniz. Dosya ekle butonundan ekleme yapabilmek için ilgili ikona tıklayınız. Dosya yükle başlığı altından dosya seç seçeneğini seçip fotoğrafınızı belirledikten sonra aç seçeneğine tıklayınız. Bu dosyayı yükle butonuna tıklayarak cevap kağıdınızın yüklenmesini sağlayabilirsiniz. Cevap kağıdı yüklendiğinde ilgili ön izleme görüntülenecektir. Ön izlemeyi görüntüledikten sonra sonraki sayfa butonuna tıklayarak diğer soruya geçebilirsiniz. Eğer listeden açılır bir cevaplama yapmak istiyorsanız ilgili listede doğru olan seçeneği seçebilirsiniz. Boş bırakmak istiyorsanız seçiniz seçeneği kalabilir. İlgili seçenekleri seçtikten sonra sonraki sayfa butonuna tıklayarak diğer soruya geçebilirsiniz.
Metinsel olarak kısa cevaplı sorularda cevaplayabilirsiniz. Bunun için cevap seçeneğine cevabınızı yazarak uygulamayı bitir deyip sınavınızı tamamlayabilirsiniz. Boş bırakmak istediğiniz soru varsa ilgili soruda herhangi bir şey yazmadan devam edebilirsiniz. Uygulamayı bitir butonuna tıkladıktan sonra uygulama özetini inceleyebilir, tümünü gönder ve bitir butonuna tıklayarak sınavı tamamlayabilirsiniz. Sınav ekranında bitti seçeneğini görüyorsanız sınavınız başarılı bir şekilde tamamlanmıştır. Eğer sınav esnasında internetiniz kesilirse sınav süresi içerisinde sisteme tekrar bağlanarak kaldığınız yerden sınava devam edebilirsiniz.